Dur tatlım, dur. Sıkma, sıkma bebeğim, sıkma.
Emre'nin hayatı, geçen yıl karne sevincini anneannesiyle paylaşmak için gittiği İstanbul'dan İzmir'e dönüş yolunda geçirdiği trafik kazasıyla değişti.
Çok ağır bir durumdayken ve solunum cihazına bağlıyken hayatı kurtuluyor. Ancak kafatasının ön bölümü olmadığı için çökük durumdaydı.
Erpulat ailesinin yedi yaşındaki oğlu Emre o kazada kafatasının yarısının yanı sıra konuşma ve beslenme yeteneğini de kaybetti.
Göz kırp bir tane. Anneyi seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum.
Kafatasının dörtte bir kısmı yok ve biz yirmi dört saat bir çocuk tek birebir yaşamak yani anne başı için çok zor.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden kafasının üst ve ön tarafı göçük bir halde taburcu edildi Emre.
Çok ağır bir sınav.
Burada bu şekilde kemik olmadığından cilt çökük oluyor.
Ailesinin acısı ise Profesör Doktor Yusuf Erşahin'in verdiği müjdeyle bir nebze olsun hafifledi. Erşahin aileye çocukları için akrilikten bir kafatası yapılabileceğini söyledi.
Çünkü buralarda üç boyutlu bilgisayarlı tomografi çekildi. Bu görüntüler Avustralya'ya gönderildi. Orada bir şirket tarafından aslına tıpatıp uyan e, kafatası oluşturuldu akrilikten.
on sekiz Eylül'de Emre'ye bu kafatası nakledildi. Anne babasının sevincini tarife imkan yok.
İnanıyorum Emre kısa zamanda gerçekten koşup yürüyecek, oynayacak ve annem babam diyecek inşallah en kısa zamanda.
Annesinin tek hayali evladından bir kez daha anne sözünü duyabilmek.
Tek beklediğimiz o. Tekrar annemin demesini istiyorum. Ve dayanılacak bir şey değil. Allah hiç kimse evladıyla terbiye etmesin. Çok zor.
Emre fizyoterapi sayesinde ağız yoluyla beslenmeye başlandı. Ne zaman ve ne kadar iyi olacağını ise zaman gösterecek.
Burada bu şekilde kemik olmadığından.